O yerden yükselme anını ben unutamıyorum. Kalkma anını unutamam. Yani o benim hayatımda böyle nadir keyif aldığı insanların vardı ya, böyle doruk noktasına çıktığı o anlardan bir tanesiydi.
Hı hı. Hı hı.
Asım Fuat ben. Antalya Elmalıyım. Akdeniz Üniversitesi'nde Radyo TV Sinema bölümü öğrencisiyim. Son sınıftayım. Aynı zamanda tekerlekli sandalye basketbol sporcusuyum.
Süper.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Asat Spor Kulübü tekerlekli sandalye basketbol takımındayım.
Abi sende yok yok zaten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Maşallah var. Enerjin çok yüksekti zaten.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Şimdi hemen konumuza gelelim. Asım abi, yamaç paraşütü bir ekstrem spor bildiğin üzere.
Hı hı.
Nasıl böyle bir şey istedin, karar verdin?
Şöyle söyleyeyim. Benim ekstrem sporlara zaten çocukluğumdan beri hep ilgim vardı. Tekerlekli sandalyeyi kullanma tarzım da biraz buna meyilli zaten. Hani normal kullanmayı ben sevmiyorum.
Gördüm az önce.
Normal olmayı sevmiyorum. Normal olmak bence basitlik ve sıradanlıktan ibaret. Buna yani yamaç paraşütüne beni Güneysel abim yönlendirdi. Çok sağ olsun. Kendisi de burada.
Yamaç paraşütüne gelmeden önce neler hissediyordun? Yani kafanda ne canlanıyordu ve uçuştan sonra neler hissettin?
Ya şöyle söyleyeyim. Tabii ki heyecanlı bir şey olduğunu biliyordum zaten.
Hı hı.
Onu bekliyordum ama beklentilerim de üzerine çıktı. Bunu açık bir şekilde ifade ederim.
Süper.
Sonrasında tabii o yerden yükselme anını ben unutamıyorum. Kalkma anını unutamam. Yani o benim hayatımda böyle nadir keyif aldığı insanların vardı ya, böyle doruk noktasına çıktığı o anlardan bir tanesiydi.
Hı hı. Hı hı.
Buna da siz destek verdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek? Benim için büyük bir keyifti.
İşte o yukarıdaki manevraları yaparken de çok büyük keyif aldım. Çok büyük bir tutku.
Manevralarda az limitleri zorladık.
Evet, limitleri zorladık ki ben istedim bunu zaten.
Çok iyiydin bu arada.
<laughs> Teşekkür ederim. Sonrasında tabii ki beklentilerimin üzerine çıkınca çok büyük keyif aldım.
Hı hı.
Yani ben bunu herkese tavsiye ederim. 7'den 70'e.
Teşekkür ederiz.
Yani bunun bence bir yaşı yok. Bunun bir engeli de yok.
Bir engeli yok.
Bir sınırlaması, bir kısıtlaması da yok. Ya ben herkese tavsiye ediyorum abi.
Zaten sen konuşurken çok böyle doğal, olağan konuşuyorsun.
<laughs>
Yani insanlar böyle dışarıdan baktığında, seninle yukarıdayken de biraz sohbet ettik.
Hı hı. Evet, evet.
Böyle dış görünüşte bir engel gibi düşünüyor. Aslında bütün engel zihinde.
Hı hı. Kesinlikle.
Zihindeki engeli aştığın sürece hiçbir engelin yok. Bunun en güzel örneği senin enerjin süper zaten Asım abi.
Kesinlikle öyle.
Çok mutlu oldum seninle uçuş yaparken.
Vallahi teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum. Ekibinize çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Harika bir ekip.
Herkesi bekliyoruz.
Hı hı.
Engel fiziksel olarak engel tamamen zihinde. İnsanlar zihnindeki engeli aştığı sürece hiçbir engel yok.
Kesinlikle öyle. Ya kesinlikle öyle.
Doğru mu söyledik abi?
Doğru söyledik. Şimdi şöyle de bir durum var. Tekerlekli sandalyede olunca bu tip ekstrem sporlara ya da ekstrem olaylara daha fazla ilgim vardı benim.
Hı hı.
O özgürlüğü, yani tam olarak hani özgürlüğü kimse yaşayamaz aslında. Belki de ölüm bir özgürlük. Ben öyle bakıyorum.
Hani kıyılarına falan yaklaşabilir. Ben kıyılarına yaklaştığım anlardan biri olarak gördüm yamaç paraşütünü. Ama bununla da kalmayacağım. Tabii bunun üst tepelerine çıkmayı düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Hı hı.
King Paragliding ailesi olarak seni ağırlamaktan çok büyük keyif aldık. Tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de çok büyük keyif aldım. Her şey için.
Süpersin.